Bu ayeti kerime Yahudilerin İslam dairesinin dışında olanların İslam'a yaptıkları e, ve inandıklarını iddia ettikleri o inançlarında ne kadar bozuk olduklarını bugünkü tefsirde ayrıntılı bunları dinleyeceğiz. Allah'ımız buyuruyor ki semma'une, son derece dinlerler, dinleyicidirler. Semma'un kelimesi dinleyicidirler. Lil kezibi yalan. Yani İslam dairesinin dışındaki Yahudiler, Hristiyanlar vesaire, bu küffar-ı alem, onların yaptıkları iş yalan dinlemek, yalan haber üretmek, yalanla işleri. Semma'un son derece dinleyicidirler. Lil kezibi yalanı bir. İki, ekkâlun son derece, yine ekkâlun kelimesi mübalağa ile lissuht, haram yerler. Haram yiyorlar. Yani küffar-ı aleme baktığımız zaman dünyayı parsellemişler. Efendim Amerika, e, Körfez ülkelerini, Arabistan topraklarını, Avrupa işte Afrika'yı, işte e, İngiltere, Hindistan'ı, Malezya o bölgeleri parsellemiş adamlar. Fransa işte vesaire, Cezayir'i, Tunus'u almış. Allahu Teala son derece yalan haberler, yalan işlerle, Sunni e, haberlerle kendilerini kahraman yapıp ekkâlüne lissuht, yalan haberlerle haram yerler. Fe incâuke, Allah buyuruyor ki senin huzuruna gelirlerse fahkum beynehum, onların arasında hükmet. Hükmet, hakkı söyle. Doğru budur, adalet budur, hak budur. Siz efendim hem e, insanlığa hem de Allah katındaki olması gereken inanca aykırı davranıyorsunuz. Fahkum beynehum bir. Hükmet ev a'rid anhum veya yüz çevir. Fayda etmiyor çünkü. Çöle ekilen bir buğday oluyor mu? Olmuyor. Çöle buğday eksen, taşlık bir araziye buğday eksen buğday olmaz. Kafire istediğin kadar yatırım yap, istediğin kadar uğraş, yola gelmiyor. Katı adam. Ve tu'rid anhum, eğer onlardan yüz çevirirsen felen yadurruki şey'a, sana şey bakımından zarar veremezler. Küffar-ı alemin zarar vermesi, e, cevru zulüm etmesi, e, zarar vermeleri e, olamaz. Yani zarar, cevru zulmederler ama e, velen yec'alallahu lil kafirin alel mu'minine sebila. Asla Allah kafirlere, Müslümanlara bir, yani e, sebila kelimesi orada bir hakimiyet, bir e, efendim Müslümanlara bir imkan, otorite sağlamaları mümkün değildir. Gelirler, cevru zulmediyorlar ancak E, hakim olamıyorlar. Felen yedurruke şey'e ve in hakemte, hükmedecek olursan fehküm beynehum bil kıst, adaletle hükmet. Adaletle. Mesela e, Moldova Başbakanı e, Kanuni'nin kılıcını istiyor. Diyor ki Kanuni bizim dinimize dokunmadı, ülkemize dokunmadı, malımıza dokunmadı, ırzımıza dokunmadı. Üstelik ülkemizi, canımızı, malımızı korudu. Getirin bu kılıcı diyor, öpeyim diyor. Yani daha işte yeni oldu. Getiriyorlar, adam Kanuni'nin kılıcını öpüyor. Neden? Şu andaki dünyada yapılan yanlışı görünce, Osmanlı'nın da adaletini görünce adam efendim kurban olayım böyle bir kılıca diyor. Çünkü zalimin zulmünü ortadan kaldırmış, mazluma yar olmuş, adaleti tesis etmiş. Fahküm beynehum bil kıst. İnnallâhe muhakkak yuhibbul muqsitin. Adaletli olanları sever. İslam'ın hakimiyetinde hem Müslümana huzur verir, hem Müslüman olmayan toplumlara huzur verir. Çünkü yani İslam öldürme diyor. Öldürme ya. Yani e, inancın yoksa da e, zaten ölüp cehenneme gidecek. E, ondan dolayı yaşadığın kar, yaşadığın kadar bari yaşa. Şimdi suht kelimesiyle alakalı burada tefsirlerde es-suht yani e, rüşvet olarak izah edilir. Bununla alakalı birkaç hadis-i şerif. Rüşvetül hukkam haramun. E, hüküm verenlerin, özellikle hakimlerin rüşvet alması haramdır. Veya mesela adamın elinde bir yetki var. O yetkiyi e, yani adam hükmedecek, işte bu ihale senin, bu senin veya ayrım yapacak. Bu, bu yani adamın yetkisi var. O yetkiyi birinin lehine kullanmak için adamın para alması rüşvettir. Ve yessuhtul lezî zekerallahu fî kitâbihi. Allah'ın kitabında bahsettiği haram, en büyük haramlardan birisi de budur. Kullu lahmin enbetehu suhtu, yani e, haramla beslenen bir beden fennaru evla bihi. O bedenin cehenneme gitmesi haktır. Ya Resulallah ve mes suhtu er rüşvetu fil hukum. Suht nedir? Yani haram kazanç, hükümde rüşvet vermektir. Yani haklıyı haksız çıkartmak, haksızı haklı yapmak. Hedayel ümera suhtun. Bir başka rivayet, bu daha önemli. Yetkililerin amirdir, kaymakamdır, validir, işte müdürdür, işte belediye olabilir, valilik olabilir, kaymakamlık, yetkili. Adamın yetkisi var, getiriyor ona birisi diyor ki Aa, şu, şu bin lirayı al diyor. E ne bu? E, hediye, hediye. Yani demek istiyor ki yarın öbür gün benim işim düşecek. Benim işim düştüğünde seni parayla satın alıyorum. Emirlerin, yetkililerin hediye alması haramdır.
Haramdır. Çünkü o adam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldi bir tanesi, ya Resulallah, o onu görevli tayin etmişti. Bu devlete verildi. Bu da bana hediye edildi. Aleyhisselatü Vesselam evinde otursaydın o sana hediye edenler evinde de senin saygınlığından dolayı aferin sen güzel insansın, iyi insansın diye sana o hediyeleri verecekler miydi? Ver, tanıyan bile olmazdı. Ha, demek ki sen orada o yetkin var diye o yetkiyi de bizim lehimize kullan, beni gör demeye kalkışılıyor. E, halbuki o işi hak eden var. Zulüm, bir işte bir e, liyakat sahibi biri varken onu derdest edip onun yerine bir başkasını getirmek, işte zulüm budur. Ve o şey ala gayri mahallihi. Bir şeyi mahallinin dışına, bu bir kalem, iş görüyor, yazıyor, çiziyor. Bunu çöpe atmak zulümdür. Niye? Bunu kullanılan da bozuk değil. Yani bir şey elverişli, o adam o işi yapar. Ama onu sen bırakıp da bir başkasını getirdiğin zaman o adam o işin hakkını veremeyecek. O zaman ne oldu? Sen bunu zayi ettin. Hakkı olmayan, çürük, efendim yazmayan bir kalemi getirdin, koydun. O kalem bir işe yaramıyor. O adam bir işe yaramıyor. La'anallahu raşi vel murteşi. Allah la, e, lanet etmiştir rüşvet alana da verene de. Ve raşillezi yemşi beynehuma. Bir de rüşvet alanla veren arasında da e, aracılık yapıyor. Onları buluşturuyor. Diyor ki tamam diyor, sen, sana bu hakkı tedarik ettiririm diyor. <clears throat> O parayı ver, ben ona götürürüm. O da aynıdır. O da aynıdır diyor. Vehb bin Münebbih'ten rivayet edilmiş mühim bir mesele vardır. Bu rüşvet hususunda e, haramlılık meselesi, rüşvet bazı yerlerde adı rüşvet gibi olsa da orada para verilebiliyor. Yani e, haram rüşvetten haram olan kısım hakkı olmayan bir şeyi alman veya ödemen gereken bir hakkı ortadan kaldırman için verdiğindir. Yani hakkı olmayan bir şeyi alıyorsun. Ancak malını, kanını kurtarman için verdiğin rüşvet olmuyor. Adam seni öldürecek. Ya al şu bin lirayı. Ya beni öldürme ya. Yani canıma dokunma. Adam dinine zarar verecek. Yani kötü bir adam, bagi bir adam. Ha şu parayı al, görme beni ya. Tamam, git. Yani adam dinine zarar veriyor. Canına zarar veriyor. Sahabe Efendimiz mesela Mekke'den hicret ederken onlara dedi ki beni öldürüp ne olacak burada? Kumlarda yeksen olup gideceğim. Benim Mekke'de gizlediğim efendim paranın yeri var. Onu size söyleyeyim. Gidin o parayı alın. Para sizin olsun, canım benim olsun. Tamam dediler. Efendim paranın yerini söyledi. Onlar aldılar. O da canını kurtarmış oldu. Evet, biz bu fetva ile Ebu Leys Semerkandi, Tenbihül Gafil'in sahibi diyor ki biz bununla amel ederiz. Bir kimsenin rüşvet vererek canını, malını kurtarması caizdir. Buna müsaade bulunmaktadır. Bu bir yani rüşvet olarak e, değerlendirilmiyor. Adam canını kurtarıyor.